Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün 29 Temmuz 2020 günlerden çarşamba, saatlerimiz 12.36'yı gösteriyor. Hepinize yeni günde ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün temenni ederim. Umarım yeni günde hep birlikte şanslı kalemleri buluruz sevgili yarışseverler. Arkadaşlar 29 Temmuz 2020 Çarşamba günü İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda 9 koşuluk güzel bir program var. Burada sırasıyla birinci ve ikinci altılı ganyan analizimiz olacak. Yine akşam yarışları Elazığ'da koşulacak. 7 koşuluk programla tamamlanacak. Burada da bir altılı ganyan analizim olacak. Analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarıma bol şanslar diliyorum. Ve bütün arkadaşlarımdan videolarıma beğeni atmalarını, kanalımıza abone olmalarını ve aynı zamanda at yarışı oynayan bir arkadaşımıza kanalımızı önermelerini önemli rica ediyorum. Beğeni atmayı ihmal etmeyin sevgili yarışseverler diyerek ben İstanbul 1. Altılı Ganyan analizime geçiyorum. İstanbul'da 9 koşuluk bir program var. Altılı Ganyan ilk ayağı 4 yaşlı Arapların 1400 mesafe çim pistte koşulacak. Şartlı 5 yarışıyla başlayacak. Arkadaşlar burada mantık olarak baktığımız zaman, kalite safkan olarak baktığımız zaman iki safkan ön plana çıkıyor. Özellikle tuttuğum iki safkan var. Ama sizlere yine analizimi inandığım şekilde yapacağım. Yine 4 numaralı Candar Bey'i özellikle son yarışında sonlardaki aksiyonu gerçekten çok güzeldi. Bu safkanın pedigri analizine baktığımız zaman babadan Kayızbert, anne Anatis, yani palaza dayanan bir kanattı var. Bugün Mehmet Kaya idaresinde piste çıkacak. Ekürü koşma avantajı bulunuyor. 9 numara Gurbet Ateşi de çok kaliteli bir safkan arkadaşlar. Özellikle son yarışında yeşil ışık yaktı, tabela dışı kalsa da ben çok beğendim son yarışını. Bugün Halis Karataş idaresinde piste çıkacak. Bugün ekürü safkanlardan 4 numaralı Candar Bey benim birinci şanslı safkanım olacak. Yine 1 numaralı Balalayka. Arkadaşlar 1 numaralı Balalayka'da özellikle son koştuğu açık grup 3 yarışta, yani açık yarış dediğim grup 3 yarışta güzel bir ikincilik elde etti. Bu safkan da kalitesiyle ön plana çıkan bir isim. Bugün burayı yani esasen ufak oynayan arkadaşlarımız 4-1 şeklinde değerlendirebilirler. Biliyorsunuz bir numara Balalayka ve Aya Bakan temsilcisi, anne tarafından Demir Kazık'ın torunu, dolayısıyla Demirkır'ın soyundan gelen bir safkan. Bugün Ayhan Kurşun idaresinde benim ikinci şanslı safkanım olacak. Bu ayakta sürpriz arayan arkadaşlarıma özellikle olabilir at yarışı bu arkadaşlar. Bu iki safkan dışına çıkmaz gibi görünse de biliyorsunuz zaman zaman büyük sürprizlere imza da atabiliyor. Ben burada bu iki safkan dışına çıkarsa diyorum 2 numaralı Yağmur Gözlü Yine kaliteli bir safkan, özellikle birinci geldiği bir yarış vardı. Kısa vade 8 yarış. O yarışı gözümün önünden hiç gitmiyor. Bugün özellikle Hişman Çizik idaresinde piste çıkacak. Safkanı zorlayabilecek bir isim arkadaşlar. Yine 3 numaralı Aslan Soylu, çözemediğim bir isim. Son yarışı biliyorsunuz ısrarla size ağır kiloyla birinci şans isim olarak vermiştim. Ama bu grupta ne yapar onu çözemiyorum, çıkartamıyorum, kıyaslayamıyorum. Yine çok sürprizde 3 numaralı Aslan Soylu isimli safkandan değerlendirilebilir diye düşünüyorum sevgili yarışseverler. Ve Altılgan'ın ikinci ayağı. 3 yaşlı Arapların 1200 mesafe çim pistte koşulacak şartlı bir yarışı. Bu yarışta dişlere mahsus bir yarış arkadaşlar. <clears throat> Burada özellikle ben 11 numaralı Süper Bird isimli safkan. Evet. Süper Bird isimli safkan. Sağanak yavrusu, bir Parador torunu 11 numaralı Süper Bird. Bugün Mehmet Kaya idaresinde benim birinci şans vereceğim isim olacak. Yine 6 numaralı Karacaeliz Özduran'ın tayı, Çelebi Bir'in torunu. Bugün Halis Karataş idaresinde piste çıkacak. İdmanlarında da ön planda görünüyor. 6 numara Karacaeliz'de bugün ikinci şanslı safkanım olacak. Yine 4 numaralı Gökçekent bugün Ayhan Kurşun idaresinde piste çıkacak. Bu safkan da bir aya bakan temsilcisi. Yine bir Hürbatur torunu anne tarafından dikkat edilmesi gereken safkandır. Bugün yine 7 numaralı Leyli Leyli isimli safkan. Benim beğenimi kazanan bir başka isim oldu. Sayın Münir Gökçe'ye ait bu safkan da bir Kayızberk temsilcisi. Bugün Tolga Yıldız İdaresi'nde ben dikkat diyerek 4. şanslı isim olarak veriyorum. Yine bu safkanların dışına çıkarsa, özellikle sürpriz arıyorsak arkadaşlar, altını çizerek söylüyorum. 12 numara Şen Yüce bir Bayhan temsilcisi. Yine bugün Deniz Yıldız İdaresi'nde piste çıkacak. Yine 1 numara Değer ve 5 numaralı Hüdayda isimli safkanlar benim bu koşuda sizlere sürpriz olarak önereceğim isimlerdir. Ve Altılı 3. ayağı. 4 yukarı yaşlı İngilizlerin 1600 mesafe çim pistte koşulacak grup 3 yarışı, merhum Vehbi Koç adına düzenlenmiş bir koşu. Kendisine de Allah'tan rahmet diliyoruz. Sevgili yarışseverler, kupalı bir yarış. 165 bin değerinde, 165 bin TL değerinde bir yarış. Arkadaşlar burada esasen yarışlarını izlediğim zaman, yani ne tutarsan onu ver diyorsunuz ya arkadaşlar, ben o anlamda sizlere söyleyeceğim ama yine tabii mantıklı oynayacağım sizleri yatırmamak babında. Ben bir numara heyecanlı, özellikle son yarışında bariyer dibinde bekledi. Önünde safkanlar vardı. Adeta duracakmış gibi bir izlenim de verdi. Yani çıkamayacağım, ben duruyor, bekliyor resmen ve onun üstüne arkadaşlar 1600'ü 1.34.73 gibi bir derece yaptı ki bu safkan bu gruba aniden çıktı. Yani bu safkan bu grubun atı Değilmiş gibiydi. Yani bu safkan bir handikap atıymış gibi görülürken aniden takır takır buralara çıktı ve son yarışın tekrarlaması durumunda ben bir numara Heyecanlı'nın bu grubu rahat geçeceğini ve bugünün bankosu olacağını düşünüyorum. Ama tabii ki mantık olarak da baktığımız zaman burada çok kaliteli safkanlar var. Özellikle Kurtinyadis gibi bir şampiyonun tayı 3 numaralı Şarpa ve son yarışlarında yeşil ışık yakan ve adeta ben kalite safkanım diyen 5 numaralı Yamanlar Bey de bu grupta ihmal edilmeyecek safkanlardır. Benim içimden geçen banko bugün 1 numaralı Heyecanlı isimli safkandır sevgili yarışseverler. Ama burayı da 1-3-5 şeklinde değerlendirdim. Ve Altın Ganyan'ın 4. ayağı 3 yaşlı İngilizlerin 1600 mesafe çim pistte koşulacak handikap 14 yarışı. Arkadaşlar burada da özellikle son yarışını izlediğim, mesafe istediğini gördüğüm, gerçekten atın içinden at çıkacakmış gibi aksiyonlar yaptığını gördüğüm Sayın Duygu Fatura'ya ait Trivalles'in tayı Sripeka'nın torunu 7 numara Vivaldi Storm. Bugün Gökhan Kocakaya idaresinde piste çıkacak ve mesafe uzamış son yarışındaki aksiyonlarını bu yarışta yaparsa gerçekten bu rakiplerini rahat geçebilecek güç ve kapasiteye sahip olduğunu düşünüyorum. Ben yarışsever arkadaşlarıma birinci altının 4. ayağında 7 numara Vivaldi Storm isimli safkanı günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve altılı ganyanın 5. ayağına geçiyorum birinci altılılardan. Altılı ganyanın 5. ayağına geçmeden önce kızdığım bir şeyi sizlere söylemek istiyorum arkadaşlar. Sizlere kızmadım tabii. Birkaç arkadaşımıza kızdım. Pirocan Turgay arkadaşımız var biliyorsunuz. Facebook grubumuzda tahmin veriyor. Hatta bir haftada çok altılı buldu. Dün sadece sabah akşam altısında 7 tane teki tutmuş arkadaşlar. Bir teki gelmedi diye, Afrikaner isimli safkanı gelmedi diye biri küfür etmiş ve bu tahmin vermeyeceğim dedi artık. Gerçekten çok sinirlenmiş arkadaşlar. Yani ben şunu söylemek istiyorum, şunu ifade etmek istiyorum arkadaşlar. At yarışının bileni yok. Hele küfür eden insanlara şunu söylemek istiyorum. Küfür eden insan aciz insandır. Hiçbir insan anneye, bacıya küfür etmez. Onların suçuna ediyorsan kendi şahsına et ama anneye, bacıya küfür edilmez arkadaşlar. Özellikle Pirocan arkadaşımı destekliyorum. Tanısanız arkadaşlar o kadar iyi bir insan, o kadar değerli bir insan ki utanırdı o insan tanısaydı Pirocan arkadaşımızı. Ben Pirocan arkadaşımızın bir grubu var. Grubu diyorum arkadaşlar, bir YouTube kanalı var. Kendisi müzisyen. Bu konuda destek vermenizi istiyorum. Burada çıkacak yazıya tıklayarak Pirocan Turgay arkadaşımızın YouTube kanalına destek olmanızı istiyorum. Belki bu vesileyle gönlünü de almış oluruz. Kendisinin şu anda 600 küsur abonesi var. 1000 abone olması lazım. Onun da para gelirinin açılması için. Gerçi onun parada pulda gözü yok ama yine bir prestij olarak bir sanatçı kimliğinle YouTube kanalını tabii büyütmek istiyor. Bu konuda da bütün arkadaşlarımın desteğini bekliyorum sevgili yarışseverler diyerek ben birinci altının 5. ayağına geçiyorum. Altıganın 5. ayağı 4 yukarı yaşlı Arapların 1300 mesafe çim pistte koşulacak. Handikap 16 yarışta devam edecek. Burada da özellikle tuttuğum bir safkan son yarışında çok güzel bir üçüncülük elde eden, bugün 63 kilo sikletine rağmen benim birinci şanslı isim olarak tuttuğum 2 numaralı Kaz Dağı, bir Kayızberk temsilcisi sevgili yarışseverler, bir Okaner torunu, gerçekten çok kaliteli bir kanattı var. Ben bugün Sayın Mehmet Çelik'e ait 2 numaralı Kaz Dağı'nı bir adım önde tutuyorum bu grupta. Yine 8 numaralı Gün Doğarken bugün İşman Çizik İdaresi'nde piste çıkacak Aya Bakan temsilcisi benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine 6 numaralı Spartaküs Ahmet Çelik idaresinde piste çıkacak Uçan Bey temsilcisi. Özellikle anne kanatlı kanatlı 3'e dayanıyor. Bu safkan da bugün Ahmet Çelik idaresinde dikkat diyorum sevgili yarışseverler. Yine 7 numaralı Güldür Güldür bugün ihmal edilmeyecek isim. Kum, sentetik, çim ayırmayan bir safkan. Bugün 7 numaralı Güldür Güldür'de kuponlarda bulunmalı. Yine 10 numaralı Daloğlu, 1 numaralı Caize ve 11 numaralı Budun Alp sırasıyla burada değerlendirilmesi gereken safkanlardır. 1 numaralı Caize biliyorsunuz 11 numaralı Budun Alp'te de ekürü olarak start alıyor. Yine bütçesi olan arkadaşlarım, büyük oynayan arkadaşlarım burayı hepsi şeklinde değerlendirebilirler. Ve birinci altının son ayağı 3 yaşlı İngilizlerin 2100 mesafe çim pistte koşulacak, satış 2 yarışıyla kapanacak. Arkadaşlar burada da yine biraz kalite olarak görünen bu gruptan biraz daha ön planda gördüğüm bir isim var. Win Riven Win temsilcisi 3 numaralı Sarplas. Bugün Mehmet Salih Çelik idaresinde piste çıkacak. Büyük avantaj sağlamış kendisine. Yine 2 numara Sugarman, Turkish Sword'un tayı 2 numara Sugarman de son yarışında yeşil ışık yaktı. Sayın Aytuğ Atalay'a ait iyi ellerde bakılan 2 numara Sugarman de bugün Ayhan Kurşun idaresinde benim ikinci şanslı safkanım olacak. Yine 1 numara Close of Victory Gökhan Gökçe idaresinde bu grupta şanslı görünen bir isim sevgili yarışseverler. Burası 3-2-1'in dışına çıkarsa yine 5 numara Avarnes yine kaliteli safkan izlenim veriyor. Özellikle bir Hakkar temsilcisi Şişman Çizik İdaresi'nde benim dördüncü şanslı safkanım olacak. Yine 9 numaralı Wolfson Wolf. Safkan da bir Hakkar temsilcisi. Özellikle anne kanatlı Faş Elbedi'ye dayanan bir kanattı. Bugün Ali Kaçmaz idaresinde 52 kilo sikletiyle sürprize imza atabilir diye düşünüyorum. Ben hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Özellikle burada çıkacak logoya tıklarsanız, yabancı yarışı oynuyorsanız arkadaşlar, Tilki Altılı diye bir altılı kanalı var. Çok başarılı bir arkadaşım yabancı yarışlarda. Kendisi İrlanda'da yaşıyor. Tilki Altılı'ya da abone olmanızı istiyorum. Yine program sonunda burada Pilocan Turgay arkadaşımızın ve Tilki Altın'ın linkleri çıkacak. Onlara tıklarsanız direkt kanallarına geçiş yapabilirsiniz ve kanallarına abone olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Özellikle kanalımıza abone değilsiniz. Abone olursanız hepinize minnettar kalırım. Aynı zamanda videolarıma beğeni atmayı ve at yarışı oynayan bir arkadaşınıza kanalımızı önermeyi unutmayın. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün dilerim. Umarım bayramdan önce güzel paralara, ikramiyelere imza atarız sevgili yarışseverler. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.